Evet, herkese bir güzel pazar gününden e, merhabalar diliyoruz. Bugün çok güzel bir maceraya gidiyoruz. Bizim Sinsheim, e, Sinsheim'a, yani oturduğumuz yere bir denizaltı geliyor. Ve bu denizaltı Almanya tarafından verildi bir müzeye. E, şimdi de o denizaltının bir aylık yolculuk serüveninin en son aşamasına geldik.
La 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 la.
Biz nereye gidiyoruz? Bu ne elindeki?
Anne bineceğiz.
Bayraklar değil mi? Gel bakalım.
Bineceğiz mi?
Bilmeyeceğiz, sadece seyredeceğiz.
Evet. Nereye gidiyoruz Esila? Denizaltına mı? Evet. Sefa yine tabii koşaraktan hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani her zamanki gibi. Şimdi denizaltına doğru yürüyoruz. Ee, Sefa ile birlikte. Sefa burada. Değil mi Sefa?
Evet.
Evet. Elindeki ne? Denizaltı için değil mi? Evet. Üstünde ne yazıyor? Denizaltı Sinsheim'a geldi diyor. Evet. Bak. Eşlik edeceğiz denizaltını.
Bak şuna bak.
Neye bakayım?
Bak bak motor.
Motor, evet. Oo.
Ne motor var.
Evet, nereye gidiyor bunlar?
Bunlar Desantı onlarla gidiyormuş.
Denizaltına doğru gidiyor değil mi? Evet.
Bak bir de siyasatı gidiyor.
Evet. Yani denizaltı tam beş yüz yirmi ton ağırlığında. Hani çok çok büyük bir ağırlık ve kırk dokuz metre uzunluğunda. Ee, bu çok, yani buraya e, otuz kilometrelik yolu bir ayda geldi. Maliyeti iki milyon euroydu. Çünkü e, baya bir engeller vardı bu otuz kilometrelik macerada.
Bak monster trucklar.
O yüzden e, şimdi de birazdan zaten size göstereceğim. Monster truck. Oo, süper.
Bunlar böyle kamyonlar.
Canavar kamyonlar. Tamam babam. Ha. Çok iyi. Evet. Evet. Alana doğru yaklaşıyoruz Sefa, değil mi? Bekle. Evet. Gel, elini ver. E, aferin babam. Sallayın bayrakları. Ha. Evet.
Dur Sefa ile otizim abla.
Şimdi böyle bir denizaltı buradan geçmeden bir yürüyüş gerçekleştiriyorlar. Çünkü bu Sinsheim için çok büyük bir gün. Yani
Vay canına.
Vay canına. Wow.
Baba bak.
Ne yapıyorlar? Evet, şimdi gelin e, deniz altına doğru ilerleyelim. Denizaltı hazırlanıyor. Son doksan derecesini dönecek. Bir de şunun üstüne değinmek isterim. Arkam biraz sesli ama şuna çok değinmek isterim. Otizmde biliyorsunuz sese duyarlı her otizmliler. Ama böyle yerleri getirin. Bakın Sefa hem heyecanlı hem de bu sesi bir şekilde e, e, kulaklarını kapatmıyor. Yani illaki sese duyarlı diye bu böyle seslerden uzak tutmayın. Bunu e, söylemek istedim. Burası çok sesli ama beni duyabiliyorsunuzdur. O yüzden dediğim gibi bak burada ses var ama Sefa'nın durumu böyle. Sefa güzel mi? Heyecanlı mısın? Evet. Görüyorsunuz şu an gidiyor. Şu an en son virajlardan bir tanesi doksan derecelik viraja doğru gidiyor. İlerliyor.
Ne, das ist aber toll, oder?
Evet. Gördüğünüz gibi şu an doksan derecelik viraja ilerliyor. Evet. Evet. Şuraya bakın ya.
Nein, wir laufen nicht mit. Nein.
Şuraya bakın.
Pass auf, jetzt fährt er gleich hin.
Evet.
Irgendwelche Teile muss er drauf.
Çok ilginç bir an.
Ben live yapıyorum.
Evet.
Kento bleibt hier bei mir, komm näher zu mir.
Gördüğünüz gibi. Sefa görüyor musun nasıl gidiyor denizaltı? Bak. Sefa. Ya. Ya çok ilginç bir an. Çok güzel bir an. Yani hani bir kerelik. Bunu her zaman göremezsiniz. Böyle böyle güzel manzaraları. Sefa'da gördüğünüz gibi burada düşünceli şekilde Sefa görüyor mu teker?
Santana.
Sefa da çok seviyor denizaltını, o yüzden geldik Sefa'yla birlikte. Değil mi Sefa? Bakın Sefa kamyona bak. Yeşil kamyon. Wow. Ya Sefa gel. Was passiert jetzt Sefa? Ne olacak şimdi?
Denizaltı gelecek.
Mezarda gidecek.
Evet. Şuraya bakın. Tam önümüzden geçiyor. Şu yüksekliğe bakın. Evet. Şu tekerlere bakın. beş yüz yirmi ton ağırlığında. Şuraya bakın. Evet. Çok. Sefa nasıl? Hey, nasıl, güzel mi? Evet. Şuraya.
Evet, e, şimdi denizaltı burada ön yolculuğuna doğru ilerleyecek.
Sefa burada kal.
Biz de Sefa ile birlikte e, hoplama alanı var. Oraya doğru gidiyoruz. Bugün e, denizaltı için her tarafa eğlence yapmışlar. Değil mi Sefa? Biz de nereye gidiyoruz şimdi?
Trampolinle.
Trampoline mi gidelim?
Evet.
Hoplamaya gidelim he?
Ha, evet, aferin.
Evet, biraz hoplamaya gidelim. Enerjisini atsınlar. Burası e,
Ne zamanı?
denizaltıya fazla eşlik edemeyeceğiz. Eşlik ettiğimiz kadarını ettik. Şimdi de hoplamaya doğru gidiyoruz. Bakalım e, inşallah kalabalık değildir orası da. Oraya. Evet. Heh. Hadi buradan kay. Şuradan git kay ha. Buradan kay. Kayacaksın. Evet hadi. Kay bakalım. Evet. Sefa hop. Bak hoplayabiliyor musun böyle üstünden? Bak Sefa şöyle üstünden hopla. Esila. Esila hop. Hop. Hadi hopla üstünden. Ha. Hadi bay bay Sefa.
Hayır, hayır.
Evet. Şimdi buradan çıkıyor. Evet. Bakalım atlayabilecek mi? Evet. Dikkat et Sefa. Hopla üstüne, üstüne hopla. Hopla, üstüne hoplayacaksın. Üstüne hopla. Hopla. Hopla, spring. Hopla. Aferin. Ha? Hopla. Bir. Hoplayacaksın iyice. Hadi. Bir. Yo, hoplayacaksın Sefa. Hoplaman lazım. Hadi gel hopla. Gel. Gel.
Şey gelecektim.
Hadi ben hoplatayım seni. Hadi. Hop. Hadi. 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 Hopla. Hopla hopla. Hadi hadi yapabilirsin. Evet.
Evet.
Yap.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Ha. Hadi. Hopla, hopla. Ayağa kalktı hopla. Ayağa kalktı hopla. Sefa yapabilirsin. Hopla içine. Ayağa kalktı hopla. Tamam. Evet. Oo, süper. Alkış. Gel.
Bak basketbol.
Tamam. Hadi oraya gidelim o zaman.
Hadi basketbol oynuyor.
Dikkat. Evet. Hadi. Oh. Evet. Bir kere daha.
Da darf man, glaube ich, eigentlich gar nicht rein.
Oh, ich hab's nicht gesehen, sorry. Sefa at bir kere daha.
Darf man da überhaupt rein?
Tamam gel. Gel. Bitti gel. Hadi. Tamam gel. Hangi?
Bir tane daha.
Orada sıra çok var. Başkasına yapalım gel. Orada sıra çok var Sefa.
Tamam.
Böyle bir şey var. Şimdi Sefa da Sefa da deneyecek değil mi? Sen de mi vuracaksın? İyi tamam hadi. Çekiyor beni. Evet. Topla vuracağım şimdi. Sefa oradan bak beni çek.
Tamam, hazır mısın baba?
Evet hazırım. Ben beni çek tamam. Çek beni dur. Evet. Şimdi dur bakalım. Nerede topu bir bulalım. Ha. Evet. Dur bakalım. Evet. Ha. Oo.
Oha!
Wow.
Adam, adam yine yattı.
Evet.
Bak, bum.
Aha. Evet.
Oh hayır, yine atılmadı.
Atamadı evet. Şimdi bak sen beni çek tamam.
Tamam.
Ha.
Bir, iki, üç. Bam! Ama yine olmadı.
Tamam. Olmadı.
O, hmm, o tatile getirmedim.
Evet. Ha. Ha. Şimdi sen sen dur sen vuracaksın mı? Hadi. Bir, iki, üç. Hadi. <laughs> Oo! Süper çak. Aferin, du hast geschafft ey. Çok güzel. Ama ayakla. Şimdi bir de baba yapsın diyor Sefa. Ee, kamerayı Sefa'ya teslim ediyorum. Sefa beni çekecek.
Hopla.
Al bakayım. Beni çek. Çek beni.
Tamam.
Çekiyor mu? Bak oradan.
Çekiyor.
Dur oradan çek. Ha. Bak şuradan bak, çek beni. Ha. Tamam. Bak çek, kamerayla çek. Şöyle tut. Evet. Bak. Şimdi geliyorum. Geliyorum. Sefa geliyorum. Elinden yap. Elinden. Al elinden. Koş. Koş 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 elinden. Koş ha. Koş. Tamam. Okey. Gel. Sefa. <laughs> Onlar bağırdı diye şey etti. Sefa vur. Evet.
Yapamadılar.
Evet. Heh. Aha. Ha, tam. Oo, tam sefalık. Evet, bilgi oyunu. Çok güzel. Değil mi Sefa? Wow.
Aa, düşüyor hep.
Evet.
Hep düşüyor ama.
He, bu hep düşüyor.
Ha, kapatmak lazım. Durun.
Evet. Oo. Dans et hadi. Hop, hadi, hadi. Hadi. Koş.
Ama kutu bir Hayır, hazır değilim.
Tamam, tamam. Aha, burada dondurmacı gel. Bak.
Hayır, hayır, hazır değilim.
Tamam babam. Gel.
Abi yukarı kalkayım.
İyi, kaldırayım seni. Hop. Hadi bakalım. Hah.
Aşağı.
Evet. Şimdi Sefa çok yoruldu. Çünkü çok hopladı değil mi Sefa? Çok hopladın diye çok mu yoruldun? Oh, oh, oh. Evet. Heh. Aferin. Dondurmacıya geldik.
O ses de ne ya?
Bilmem. Bu ses de ne ya? Evet.
Dodama.
Evet, dondurmacı. Bak burada. Evet. Dondurmacıya geldik. Evet. Sen devam. Çek. Evet, dondurmacıya geldik. Bir tane dondurmacıya. Evet, hemen bir çekelim.
Gel Sefa.
Evet, dondurmacıya geldik. Bekliyoruz. Esila.
Ben bunu istiyorum.
Einmal Schokolade in Becher. Sen ne istiyorsun?
Vanilyalı.
He?
Vanilyalı.
Was Ne istiyorsun?
Sen ne istiyorsun? Was willst du?
Vanilya mi?
Çilek.
Eine Vanille in, äh, in Waffel.
Çilek. Koyayım ona çilek.
Evet.
Çilek.
Türkçe biliyor dondurmacı.
Çilek. Ay ya. Hey! Alles klar? <laughs> Alles klar.
Vanilla istiyorum.
Al bakalım.
Vanilla.
Okay.
Vanilya, vanilya geliyor.
Çilik olayım.
Teşekkür ederiz.
Vanilyen. Un.
Ne?
Und Fatma?
Dondurmanı burada yiyebilirsin. Aferin sana. Dondurma güzel mi? Tadı güzel mi? Biz buradayız.
Hı. Bu da senin dondurman.
Teşekkür ederim.
Oo Sefa, dinleniyor musun?
Evet.
Otur Esila.
Ağacın altında otur, otur sen de.
Sen de otur. Tamam.
Tamam oturma.
Aferin. Çok mu yoruldun? Ha Sefa? Çok mu yoruldun? Tamam.
Çişin mi geldi? Otur hadi.
Evet. Şimdi mora ve, e, mola verdik.
Mola verdik.
Dilim bile sürtüştü gördüğünüz gibi yorgunluktan. Sefa'nın peşinden koşmak kolay değil.
Bitirmiş Sefa, aferin.
Oo, Sefa bitirmiş bile dondurmasını.
Wow.
Aferin, hiç de dökmeden yedi maşallah oğluma. Aferin Sefa. Öyle yapma. Mendil verebil alabilir miyiz?
Hey.
Tamam, bu bir. Bu iki.
Bu da iki.
Tamam, bu da iki.
Mendil, mendil istiyor musun?
Ben, ben bitirdim.
Bekle. Sen bitirdin, aferin.
Lazım mı mendil?
Oh, ver. Sefa gel, elini silelim.
Sana?
Gel bakayım. Gel Sefa, elini sileyim.
Sen bunu ye istiyorsan. Bu daha küçük.
Elini. Ha. Ağzını gel.
Değiştirelim mi?
Ağzını. Ha. Otur biraz dinlenelim.
Ama sen niye yemiyorsun onu?
Otur. Hey.
Dur bekle. Sakin ol.
Sefa buraya gelir misin?
Dur birazcık auspower
Hadi eğlenelim.
Adam dondurmayı yedi.
Enerji.
La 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 la.
Enerjiyi kaptı. Şuna bakın.
Ne kadar havalı.
Al.
Enerji yüklendi.
Al. Yok ya, oğlan yorulmak bilmiyor.
Yorulmak bilmez.
Hiç sıfır. Esile bu oğlan yorulmuyor ya. Değil mi? Değil mi? Hiç yorulmuyor bu oğlan ya. Niye?
Ama ne olmuyor?
Ha sen de mi yorulmuyorsun?
Bakın bak, bir dondurma kamyonu.
Dondurma arabası. Kamyon değil o.
Dondurma.
Evet.
Kuf.
Gel yanıma. Yanıma gel Esila.
Hı?
Yanıma gel. Bugün nasıldı? Anlat bakalım. Nasıldı bugün? Güzel miydi?
Don, dondurma.
Dondurma. Evet.
Oradan ye.
Evet.
Ee, şimdi Sefa biraz yorulmuş. Anlayacaksın ha.
Hadi hadi.
Evet. Sefa biraz yorulmuş.
Hmm.
Deniz, aha deniz altına yaklaştık Sefa'yla birlikte. Denizaltı önde gidiyor. Şimdi sırayı beklemek istemiyor tabii. Ee, hemen bana sıra gelsin diyor ama böyle olmaz tabii. Bekliyor Sefa, tamam sırayı. Heh. Tamam.
Hemen kalsın.
Tamam bekle. Tamam bekle. Tamam. Bak bura şey. Tamam.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Hadi. Hadi bakalım. Evet. Hadi.
Ben katmanası alalım.
Evet. Dışarıda mı yiyelim?
Oyun yiyelim.
Orada mı yiyelim?
Evet, oldu.
Tamam, orada yiyelim. Tamam. Oo Sefa, güzel mi?
Evet, güzel.
Evet.
Artık hediye söyleyebiliriz.
Açabiliriz. Aç bakalım.
Ben katmadan da aç.
Evet, açabiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Evet.
Dur bakayım.
Hey hey.
Evet.
Bu
Ha, tamam. Aferin.
süper kahraman.
Wow. Wow, çok güzel. Bu ne? Bu da Esila'nın olsun, tamam.
Bu da eksik olsun.
Tamam. Dur bakayım, ben açayım. Yardım edeyim sana yine. Evet. Al bakayım.
Bundan.
Ha, tamam. Wow, o da güzelmiş. Tamam. Şimdi de yemeğimizi yiyelim. Değil mi?
Sırada yemek. Süper kahraman.
Şimdi de yemek vakti. Denizaltı o kadar yavaş gidiyor ki adım adım. Yani biz saatler boyunca oradaydık. Ee, Sefa hopladı, zıpladı ve yine denizaltına yetiştik. Yani o kadar yavaş ilerliyor. Ve son etabına geldi denizaltı. Müzeye yerleştirilecek. Ee, son viraja geldi. Ondan sonra müzeye de geldi zaten. Ee, son etap yani anlayacağınız. Şimdi de yakından çekeriz birazdan. Evet, aralardan geçiyoruz böyle. Evet. Buradan geçelim bir, buradan gidelim bir. Evet, oradan geçemedik. Şimdi biraz evet. İlerliyoruz. O kafa, o, o ağrıdı Sefa. Ay, ay, ay. Sefa. Oh. Çok ağrıdı. Oh. Sefa'yı böyle taşıyoruz mecburen. <laughs> Sıra gitmiyor diye çok sinirleniyor. Sefa itfaiye arabalar değil mi? Bak. Evet. Ve insanlar e, deniz altına doğru ilerleyebiliyor. Evet. Tamam. Evet. Getir. Gel. Sefa da burada. Evet. Evet. Gel bakalım. Hadi. Öyle otur.
Oh, let's go!
Çek bizi. Şimdi Esila'ya veriyoruz. Bizi çek Esila. Çek bizi. Yok, böyle çekeceksin ha. Tamam. Şu an Esila bizi çekiyor. Biraz e, geriye git. Evet. E, salla Esila'ya. Bay bay, bak Esila çekiyor bizi. Bunları çek Esila. Ha. Kal orada kal ha.
Esila çekiyor. Evet. Maceranın son bölümlerine geldik.
Baba pizza.
Bugün e, deniz altına eşlik ettik. Müzeye getirdiklerine son beş yüz metresine beraber eşlik ettik çocuklarla birlikte. Şu an e, denizaltı en son e, yerine ulaştı buraya. Gördüğünüz gibi e, bizim müzeye böyle ulaştı denizaltı. Bu burada kalacak. E, galiba bu sene değil ama seneye içine de girilebilecek. O zamana kadar hazırlanacak ve içine de girilebilecek denizaltının. O da çok güzel bir, ona da bir tekrar bir video çekeriz. Şimdi çocuklar da bayağı yoruldu gördüğünüz gibi. Esila burada. Esila, yoruldun mu?
Hayır.
Hayır. Oo, Sefa, yoruldun mu?
Hayır.
Sen de mi yorulmadın? Allah Allah. Niye? O kadar yürüdünüz ama. Deniz altına eşlik ettik.
Ona da ben ben yorulmadım.
Sen yorulmadın. Sefa, şimdi ne nereye gidelim? Eve mi?
Evet.
Eve mi gitmek istiyorsun? Yoksa nereye gitmek istiyorsun?
Ben doner. Doner.
Yok.
Şimdi eve gidiyoruz. Ben doner.
Evet. Sefa bayağı yoruldu. Ee, şöyle baktığınız zaman da e, çok bir insan topluluğu içindeydik. Yani bakın şuraya. En az bence bir elli bin kişi falan vardı. elli bin kişinin arasında Sefa ile birlikte yürümek e, çok kolay olmadı ama e, güzel oldu. O kadar şey etmedi yani, kulağını kapatıp veya ben bu e, çok insanlardan hemen gitmek istiyorum vesaire filan, sabırla bizde yürüdü filan. Kolay işler değil. Otistik bir çocukla bu kadar kalabalığın içinde yürümek, böyle bir denizaltını, denizaltını eşlik etmek. Ama Allah şükür her şey yolunda gitti. Güzeldi. Ee, şimdi de çok yoruldu. Eve gitmek istiyorum dedi. Ee, eve yolu, eve doğru maceramız başlasın. Ee, bu denizaltı maceramız da burada sona ermiş bulunuyor. Hepinize bir başka maceralarda buluşmak üzere. Bay bay diliyoruz. Sefa'dan da bir bay bay alalım. O çünkü bu videonun baş senaristi, e, baş oyuncusu. Onlardan da bir bay bay alalım. Sefa bay bay et.
Bye bye.
Elini salla. Salla. Hem bayrağı hem elini böyle yap. Böyle. Tamam. Esila sen de bay bay yap. Bir başka macerada görüşürüz.